Bu kadar güzel bir çiçek bahçesi görmedim. Botanik bahçesi gibi. Evin önünde her türlü çiçeği yetiştirmiş. Merhaba. Teşekkür ediyoruz. Ne kadar güzel bu çiçek bahçesi. Ne zamandır yapıyorsun bu bahçeyi? Ne zamandır yetiştiriyorsunuz?
Bu bahçeyi ben 2 senedir yetiştiriyorum.
2 senedir mi böyle?
2 senedir, daha evvel de böyleydi de yani bu kadar kalmıyordu.
Oo, ne kadar güzel böyle ya.
İşte bunlar da
Bu ne ya bu? Bu şey, o şey bir tane ne bezi.
deşarj oluyorum. O bir tane müzik.
Tamam, müzelik koydunuz.
<laughs> O bir tane müzik.
Ne kadar güzel ya. Hepsinin ismini biliyor musunuz bu çiçeklerin?
Ya bilemiyorum.
Acı biberiniz de var.
Hepsini çok zor geldiği olabilir.
Japon gülü,
Bakması zor çünkü.
karanfil,
Bir yerde yayınlayacak da isterse sahibi şey yapsın Recep Bey.
begomil.
Yok yok.
Çiçeklerin adını.
Bu dereotu. Rezene hangisi?
Şu bakın. Şu.
Ha tamam, oradaki rezene.
He, oradaki rezeneymiş.
Şu da bakın çam çiçeği. Çam aynı. Bu çok açtı, soldu. Solunca saklıyorum. Bakın ne kadar katmer, görüyor musunuz?
Pepino var mı? Nerede?
Ben göstereyim size. Ay. Bir tane ne kadar büyüktü, kocamandı. Pepino. Bu şeker hastalığına çok iyi geliyor diyorlar.
Hmm. Hmm.
Şu pepino. Bunu taneyle Ankara'da hani satılıyor.
Evet.
Tanesi 10 lira, 20 lira bazen mevsimine göre.
Hmm.
Şu aralarda var bakın, gördünüz mü?
Ya çok güzel orada.
Şu aralardakiler.
Aa, maşallah ya.
Maşallah burayı sevdi ama buna hastalık geldi galiba. Bak kurt diyor, kurt diyor, kurt.
Evet, evet. Onu kurtarmanız lazım ya.
Kurtlar yiyeceği biliyor.
Diğer çiçeğe de gir.
Ama ne ilacı kullanılıyor onlara bilmiyorum.
Evet.
Komşum ben bunu da size vereyim.
Ha, Recep abi şunu da.
Buyurun.
Tamam.
Biraz yumuşak o. Bunlar sert. Daha bir haftaları var.
Tamam. Salatamızın içine onu da koyduk.
Tabii bu çok şeker hastalığına birebir diyorlar.
Ya şu çiçeklerin çeşidine, güzelliğine, renklerine baksana ya.
Bakın şunlar aslan ağzı. Bunun güzelliğine bakın.
Pastana.
Aslan ağzı.
Bakın böyle. Şöyle açılıp kapanır bu. Bakın açılıyor kapanıyor.
Lavantalar nerede? Burada biberiye var bak.
Bakın bunları koparayım ben size vereyim.
O su çeşit.
Lavanta çayı çok faydalıymış bunun.
Evet.
Ha, çaya mı katarız normal çaya yok.
Evet. Ayrı çay yapıyorsun bunu.
Hmm.
Şimdi ben çay yapmak için kurutuyorum ötekileri, kestiklerimi. Bunları da size vereyim.
Ama 2 senedir bahçeye yetiştiriyorsunuz ha?
Yok hayır, bahçe 25 senedir var.
Bu hali. Ama bu haliyle 2 sene.
Ama hep çiçeğim var bahçede. Ama bu kadar çok 2 senedir böyle elime geçeni ekiyorum.
Bu bak arılar mı neler gelmiş, onu çok sevmişler ya.
İşte buradan arılar bal alıyor. Çiçekleri hepsinden bal alıyorlar.
Ya botanik bahçesi böyle değil ya. O kadar çok çiçek, o kadar güzel.
Şimdi bakın var ya, bakın şu aslan ağzının bakın bu rengi.
Bir de evet.
Şu rengi. Ay olmaz böyle bir güzellik. Pembe beyaz.
Evet. Çok güzel.
Karanfilin başka versiyonu.
Evet.
Bakın renklere bakın. Allah nasıl yapmış. Hay Allah'ım, ben bunu hep inceliyorum. Allah'ım yarabbim. Şu Japon gülünün pembesi, onu göstermedim ağaç şeklinde de önde açmışı var bir tane.
Ağaç şeklinde. Evet.
O da katmerli pembesi.
Ha, o kırmızısı, bu pembesi.
Evet.
Bunlar kırmızı gibi ama sonra pembe oluyor değil mi açınca?
Sonra pembe işte o renk o. Ya işte o da böyle sarmaşık çiçeği. Sarmaşık sırıyor.
Gülün kaç çeşit? Şurada bordo bir şey var.
O gülü çektiğim beyazlı kırmızılı.
Bu bordo ne? Bu? Bu bordo.
Şu bordo değil o, mor.
Lila renk.
Bu salon çiçeği. Bunları Ankara'da evdeki çiçekleri getirdim. Bakın şu salon çiçeği bilirsiniz.
Evet.
Çiçekçilerdeki. Bakın nasıl ağaç oldu, köküne bakın.
Mavi olan çiçek ne?
O mavi de Bodrum Yasemini.
Bodrum Yasemini. Ha, ilginç ya. Bu da Bodrum Yasemini'ymiş. Bahçe düzenlemesini kendisi yapmış.